Şu an tarihin en şok edici anındayız. Messi kırmızı kart gördü, taraftarlar şok içinde. Messiciler isyan içinde.
Peki ne olurdu?
Evet, Messi'ye tarihi kırmızı kart gösterildikten sonra Barcelona taraftarlığı ayağa kalktı ve isyanlara başladı ve Messi'nin kırmızı kart görmesi olayına ünlü futbolcular şöyle cevap verdi. Öncelikle Messi'nin en büyük rakibi Ronaldo sinir bozucu bir şekilde artık GOAT benim cevabını verdi ve Messi'nin en iyi dostu Neymar ise ağlayan bir şekilde Messi sensiz ne yapacağım yanıtını verdi ve şimdiden yeni transfer söylentileri başladı. Messi bile şu an ne yapacağını bilmiyor. Ve Messi bu olaylardan sonra epey bir düşünüp basketbola başladı. Onun sayesinde artık çoğu Messi'ci basketbol hayranı olmaya başladı ve Messi'nin de futbolu bırakması taraftarları hem üzdü hem bir yandan da şok etti. Yani Messi'nin bildiğiniz hayatı değişti ve basketboldan geldikten sonra her akşam Twitch'te yayın açıyor ve yayında Fortnite oynuyor. Yani anlayacağınız Messi'nin bir kırmızı kart görmesiyle hayatı değişti ve büyük bir servete sahip oldu. Ama neyse ki bu yaşananların hepsi aslında bir rüyaymış.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere eğer Messi kırmızı kart yeseydi neler olabilirdi? Onu gösterdim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve sizce Messi kırmızı kart yeseydi ne olabilirdi? Yorumlara yazın. Ve bay bay.